Merhaba sevgili öğrenciler, ben Abdullah Hoca. Karşınızda Artvin çözümleriyle bulunmaktayım. Lafı çok uzatmadan hemen çözümlere geçelim. Birinci örnekte yapmamız gereken şey şu. Toplam üç yüz tane araç var. seksen tanesi C, yüzde kırkı B. üç yüzün yüzde kırkını bulacağız. üç yüzün arkadaşlar yüzde kırkı yüz yirmi araç yapar. Hemen şunu yazalım. üç yüzün yüzde kırkını alıyorsunuz. yüz yirmi araç. Sonra A'yı bulmak istiyorsanız A'nın bu grafikte yüzde altmış. yüzde altmış neydi arkadaşlar? altıda bir. üç yüzün altıda birini bulacaksınız. Bu da elli araç yapar. Bunların üçünü topladığınızda D'yi bulmak için üç yüzden çıkarmanız lazım bunların toplamını. iki yüz, iki yüz elli, geriye de elli araç kalıyor. Bu yüzdeliklere artık bakmamıza gerek yok. Peki bunların bu bütün araçları satarsak ne kadar gelir elde edilir diyor. Yerine yazalım. A yerine elli yazalım. elli yazdığımızda buranın sonucu iki nokta dördü elli ile çarpıyoruz. yüz yirmi çarpı on üzeri beş yapar. B aracı yüz yirmi tane. yüz yirmi üç ile çarptığımızda üç yüz altmış yapar. Bir sıfırını sildiğimizde otuz altı çarpı on üzeri beş. Hepsini on üzeri beş cinsinden yazacağım. C'de seksen tane. sekseni bir buçukla çarptığımızda bu da yüz yirmi yapıyor. yüz yirmi çarpı on üzeri beş ve D için elli tane demiş. elliyi üç nokta altı ile çarptığımızda yüz seksen olur. Onu da bir virgül kaydırdığımızda on sekiz çarpı on üzeri beş. Bakın on üzeri beşler eşit olduğu için buradaki sayıları toplamamız yeterli. yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk, otuz altı, on sekiz daha elli dört. Ee, bunu da topladığımızda iki yüz doksan dört yapıyor. iki yüz doksan dört çarpı on üzeri beş. iki virgül de sola kaydırdığımızda ne yapar? iki virgül doksan dört çarpı on üzeri yedi. Bunları hızlı çözüyorum çünkü sizin bu soruları daha önceden okuduğunuzu farz ediyorum. Teker teker okursak video da uzun olur. Sizin için de çok sıkıcı olur. Nacizane tavsiyem önce soruları kendiniz çözmeniz. Ondan sonra kontrol etmeniz. İkinci örneğim bir fotoğraf uygulaması var. Fotoğrafların alanlarını bul ve karekökünü al diyor birinci adımda. Alanı kök yirmi. A seçeneği. B seçeneğin kök elli dört. C seçeneği dört kere sekiz otuz iki. Kök yüz on iki. Ve son olarak D seçeneği de kök yüz elli. İkinci adımda bunların en yakın tam sayıya yuvarla diyor. Yaklaşık değerlerini. Bunların hepsini bulalım.
Kök yirmi kök on altıya daha yakın olduğu için cevabı dört. Kök elli dört yaklaşık olarak kök dokuza daha yakın, o yüzden yedi. Kök yüz on iki kök yüz yirmi bire daha yakın olduğu için on bir. Kök yüz elli de yüz kırk dörde daha yakın, yani on iki. Üçüncü adımda diyor ki fotoğrafların çevre, çevresini bul ve ikinci adımdaki sayıyı üçüncü adımdaki sayıya böl. Çevresine baktığımda beş, dört daha dokuz, on sekiz. Yani dört bölü on sekiz. Buranın çevresi on beş. on beşin iki katı otuz yapacak. yedi bölü otuz. Sonra buranın çevresi ne yapıyor? yirmi iki çarpı ikiden kırk dört yapıyor. on bir bölü kırk dört. D seçeneğinin çevresi yirmi beş çarpı ikiden de elli. on iki bölü elli. Bu kesirli sayıları bulduktan sonra diyor ki bunun en büyük olanı hangisi? Sayı ne kadar büyükse fotoğraf o kadar daha kalitelidir diyor. En kaliteliyi soruyor. Şöyle bir sadeleştirelim. iki bölü dokuz olsun. Paydayı da on bir ile genişlettiğimizde bu soru yaklaşık, yani bu şık yaklaşık olarak yüzde yirmi iki. yediyi otuza böleceğim. yediyi otuza böldüğümüzde bunu da yaklaşık değerini bulacağız. Şöyle yetmiş yaptığımızda iki, altmış, on, bir sıfır eklediğimizde bu da yüzde yirmi üç yaklaşık. Şununla ikiyi sadeleştirelim. bir bölü dört olsun. bir bölü dört de yüzde yirmi beşe karşılık gelir. Bunu da iki ile genişlettiğimizde bu da yüzde yirmi dört. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi beş en büyüğü. Cevap C seçeneği. Üçüncü örneğimiz. Burada mavi x artı iki, kırmızı iki x artı iki, sarı da iki x artı dört demiş. Hangisi tam bir kare ifade eşit olur diyor. Burada da kural, gerekli kurallar verilmiş. Ben şimdi burada A B C yerlerine burada verilen ifadeleri yazacağım. X artı iki, iki x artı iki, buna da x artı iki yazalım. Buna da iki x artı iki. Sarı yerine de iki x artı dört yazalım. Şuraya da iki x artı dört yazalım. Şuraya da iki x artı dört. Buraya da iki x artı iki. Soruda diyor ki alt tarafta olanın sıfırıncı kuvvetini al. Ortada olanın birinci kuvvetini al. Yukarıdaki olanın da karesini al. Soru bu şekildeydi. Buranın birinci kuvvetini al. Şuranın da sıfırıncı kuvvetini al. Buradakilerin hepsinin sıfırıncı kuvveti bire eşit olacak. Yani hepsini yazmaya gerek yok. Burası x artı iki idi. Birinci kuvvetini yazacağız. Bunlar birinci kuvveti kendilerine eşit olacak. Sonra bunların hepsini topladığımızda sonuç ne olur diyor? Tam kare eşit olur diyor. Bunların hepsini topladığımızda, yani artı artı dediğimiz.
Hangi sonuç tam kare eşit olur? C seçeneğini de şurayı da düzeltelim. Burada kare olacak. Şimdi Bursa seçeneğine baktığımızda şurası da yine x artı iki de yazalım yani. iki x artı ikinin parantez karesini aldığımda dört x kare artı dört x artı dört yapar. Ortadaki sarının birinci kuvvetini aldığımızda iki x artı dört yapar. Bir de en aşağıda x artı ikinin sıfırıncı kuvvetinden de bir gelir. Bakın bunların hepsini topladığımızda şuranın cevabı dört x kare artı altı x artı dokuz yapar. Bu da iki x artı üçün parantez karesidir. Bu yüzden cevap B seçeneği. Şuraya da yazalım. Dördüncü örnek. Sırada dördüncü soru. Bu dördüncü soru biraz uzun bir soru. Gerçekten uzun bir soru yani. Bu soruyu hazırlayan iki dakikada sizin nasıl çözmenizi istiyor. Açıkçası ben çok şaşırdım soruyu gördükçe. Birer tane kart çekecekler. Ben hemen özet geçeyim. Ali ile Ayşe varmış. Birer tane kart çekecekler. Ali ilk çektiği kart x artı beş bu arada. iki ile çarpacak. Ayşe de bir kart çekecek. O da iki ile çarpacak. Sonra geri kalan kartlardan hangisi Ali çekecekse işte o da üç ile çarpacak. Ayşe de üç ile çarpacak. Bunlar birbirinden çıkarılacak. Sonu iki, on iki olacak. Buna göre Ayşe'nin çektiği kartlar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu konuda işte soruyu uzun yapan bu. Bütün şıkları denemek zorundasınız. Peki neden bu? Ali'nin ilk çektiği kart, bunlar şu an Ayşe'nin çektiği kartlar. Birinci çektiği kart ve ikinci çektiği kart. Ali ilk başta x artı beşi çekmişti. X artı beşin iki katını Ali çekiyor, tamam mı? Bu Ali olsun. Bu da Ayşe olsun. D seçeneği de çözdüğümde Ayşe x artı ikiyi çekecek. Birinci çektiği kart bu. Şimdi Ayşe'nin ikinci çektiği kart da iki x eksi üç ise bunu da üç katını alacağım. Geriye ne kalıyor? Şimdi x artı beş, x artı iki ve iki x eksi üç. Burada kala kala ne kaldı? iki x eksi bir kaldı değil mi? O zaman Ali'nin çekeceği ikinci kartta iki x eksi birin üç katı. Şimdi bu sol tarafta Ali'nin çektiklerini bulacağım. Ayşe'nin çektiklerini bulacağım. Bunları birbirinden farkı on iki eşit mi? Bakın arkadaşlar. Bunu içeri attığımda iki x artı on. üçü içeri attığımda altı x eksi üç. Böyle bir ifade. Eksi. Ayşe'ninkilere bakalım. iki x artı dört. Buradan çarptığımda altı x eksi dokuz. Ali'nin cevabı sekiz x artı yedi eksi. Şöyle bir parantez açıyorum. Ayşe'ninkiler ise sekiz x eksi beş. E bunu eksiyle içeri açtığımda ne olur? Eksi sekiz x artı beş yapar. Şurada ise sekiz x artı yedi yapar. sekiz x'ler de birbirini götürür. Cevap on iki D seçeneği. Gerçekten uzun bir soru. A seçeneğini, B seçeneğini, C seçeneğini hepsini denemek zorundasınız. O yüzden bu soruyu hiç beğenmedim yani. Beşinci örneğimiz bir dikdörtgen yapmamızı istiyor. Bu dikdörtgenin uzun kenarını ve kısa kenarını bulduktan sonra alanını bulmamızı istiyor. <clears throat> Bir bayrak yapacağız. Ama şartlar şu. Görseldeki şerit şeklinde iki tahta parçasının birincisi on iki eş parçaya bölünecek. Şu birinci tahta. İkinci tahtada on eş parçaya bölünecek diyor. Bir bayrağın uzun kenarı birinci tahtanın dört parçasından elde edilecek. Kısa kenarı ise ikinci parçanın dört parçasına eşittir diyor. Buna göre elde edeceğin sonuçları birbiriyle çarp, alanı bul. Peki, bu birinci tahtayı şöyle biraz güzelleştirirsek, şunu üç bölü iki yaparız. iki üzeri eksi bir aşağı şey yapalım, atalım. on iki eş parçaya bölecek. bir bölü on ikisi. Şu üçte on ikiyi sadeleştirelim. dört. bir bölü sekiz yani iki üzeri eksi üç. Bu ikinci tahta da beş bölü sekize eşit. Bunu da on parçaya böleceğim. Bu da ne yapacak? on ile de beşi sadeleştirin. bir bölü on altı iki üzeri eksi dört. Demiş ki bir kenarı iki üzeri eksi üç olan bir tahta parçasının dört tanesi. Yani dört tane yazacağım buraya. dört çarpı iki üzeri eksi üç. Hadi şöyle yazayım. dört çarpı iki üzeri eksi üç. Bu bayrağın uzun kenarı. Kısa kenarı da gene dört tanesinden oluşacak. dört çarpı iki üzeri eksi dört. Bunları birbiriyle çarpıp alanı bulacağız diyor. E peki alanı bulun. Alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Şu dört çarpı iki üzeri eksi üç dediğimiz şey, bu ikinin karesi ne yapar? iki üzeri eksi bir yapar. Bunu çarptığımızda da iki üzeri eksi ikidir. O zaman alan nedir? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı iki üzeri eksi iki ile iki üzeri eksi birin çarpımıdır. iki üzeri eksi üç.
Altıncı soru. Bir internet sitesi kullanıcılardan birden ona kadar sayı seçimlerini istemiştir diyor. Kullanıcıların cevapları incelendiğinde her bir sayıyı seçen kullanıcının seçilen sayının çarpan sayısı kadar olduğu görülmüştür. Bütün kritik yer zaten burası. Çarpan sayısına kadar. Mesela demiş, örnek olarak vermiş. sekizi seçen kullanıcı sayısı sekizin dört tane çarpanı olduğundan dörttür demiş. sekizi seçen insan sayısı dört kişi. Bunu da nasıl buluyor biliyor musun? sekiz, ikinin küpü, üstünü bir arttırıyorsun, dört. dört tane çarpanı var. Tabii bütün sayıları bu şekilde yapmayacağız. Buna göre diyor, kullanıcılardan birini seçtik. Bu seçtiğimiz kişinin dördü seçme olma olasılığı nedir diyor. Başlayalım. Bir sayısını seçecek olan insan sayısı birin bir tane çarpanı olduğu için bir kişi. İki sayısını seçen insan sayısını baktığımızda iki asal bir sayı, çarpanları iki tanedir. O yüzden iki kişi seçebilir. Üç de asal bir sayı, üç kişi seçebilir. İki kişi seçebilir tekrar. Üç asal olduğu için iki tane çarpan var, iki kişi. Dördü seçen insan sayısına bakacağım. Şimdi benim için önemli olan yer bura. Dört dediğimiz şey ikinin karesidir. Üssü bir arttırıyorsun. Üç tane çarpanı vardır dördün. O yüzden üç kişi. Beş asal bir sayı olduğu için iki kişi. Altı sayısının çarpanları dört kişi. Altının dört tane çarpanı var. bir, iki, üç ve altı çünkü. yedi sayısı asal bir sayı, iki kişi. sekiz sayısının çarpanları yukarıda da vermiş zaten dört kişi. dokuz sayısının çarpanı arkadaşlar dokuz da asal bir sayı, üçün karesidir. Üssü bir arttırıyorsun, üç kişi. Ve son olarak on sayısının çarpanları da dört tanedir. bir, iki, beş ve on. Toplam insan sayısını bir sayalım. Bakalım kaç tane insan var? bir, üç, beş, sekiz, on, on dört, on dört, iki daha, on altı, yirmi, yirmi üç, yirmi yedi kişi var. Yani yirmi yedi tane insan var. Bunlar içerisinde dördü seçenleri soruyor. dördü seçen insan sayısı üç. üç bölü yirmi yediden ne, ne gelecek? bir bölü dokuz. Cevap B seçeneği. Yedinci ve son sorumuz. Öykü duvara asmak için Eyfel Kulesi fotoğrafı çıkartıyor. Öykü fotoğrafın kısa olduğunu düşünüp görseldeki gibi on santimlik bir cetvelle ölçüyor ve fotoğrafın kenar uzunluklarını iki kat büyütüp fotoğrafı tekrar çıkartıyor. Fotoğrafın uzunluğu on santim ya da on santimden düşük. Yani görselde bize o kadar tam şey söylemiyor ama on santimden düşük de olabilir. Peki ya on ya da ondan küçük bir şey. Devam edelim. Devamında diyor ki buna göre yeni çıkarttığı fotoğrafın boyu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Unutmayın iki kat büyütüyor. on santim olsaydı onun iki katı ne olurdu? Burası yirmi ya da yirmiden küçük olacak. Kareköklü olarak bakacağız. yirminin karesi bizim uzunluğumuz karekök dört yüzden küçük olacak. Ama çok da yakın olabilir. Karekök dört yüz de olabilir ya da daha küçük bir sayı olabilir. Kök elli demiş. Burası kök doksan sekiz yapar. Burası kök üç yüz yapar. altmış dört, sekizi içeri atacağım. altmış dört çarpı altı. Bu da üç yüz seksen dört yapar. E, kök dört yüze en yakın olan sayı D seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için, <clears throat> bana sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Hata yaptıysak affola. Ee, çok fazla ağır eleştirmeden yorumlarınızı da bekliyorum. Yani sonuçta biz bir öğretmeniz, böyle YouTuber ya da nasıl diyeyim, artist değiliz. Elimizden bu kadar geldi. Kusura bakmayın. Tahtada ders anlatmaya benzemiyor video çekmek. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum.